Filmlerde tabii bu çok işlenen bir konu olduğu için yolda artık herkes birbirine dan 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 dan, dan Başka görüntü bulamadınız mı abi? abi? konuştuğun görüntüyü bulamadık gerçekten de yani Sohbet ettiğin kısımlara denk gelemedik Dedik ki günlük hayat böyle olsa filmlerdeki gibi <laughs> Rahat olsa yani hani böyle çıkarttık günlük hayatına dan bu haber abi iyi abi sen haber diye Nasıl bir hayat olur dedik Şöyle bir şey çıktı ortaya <laughs> ah! Lan ekle ne yapıyorsun lan? Lan Vedat ne yapıyorsun oğlum lan? Ne veriyorsunuz oğlum kumbur değil miydiniz siz? Ne? Dur dur geliyor. Kumbur değil miydiniz oğlum siz? Ne zaman geldiniz siz lan? Lan oğlum oradaki yazdığı sattık ya biz sen bilmiyor musun? Aa ulan. Güzel yazdıktı be. Ne alan mekan güzel mekan niye sattınız orasını ya? Ah! Ah! Nereden geldi lan? <laughs> ha hayvan sen misin ya? Oğlum Ekrem. Bir tane ekmek, bir yoğuk, 100 gram sucuk, bir kalıp peynir istiyorum. Sana zahmet olacak. Sepeti salladım. Tamam, tamam Ayviyan teyzeciğim. Bu ya. Sen <laughs> <laughs> <Lan>, ne yapıyorsun? <laughs> e ne yapayım Süleyman abi ya? Tezgahın başında uyuyakalmışsın. Sen bilin Ekrem ya. Ödümü koparttın ya ne ee, yapıyor? Ne yapayım, yapayım valla bizim Tevfik gelmiş abi kumburgazdan onunla öyle biraz dedik yani. O da bak. Ne? Tevfik mi? He. Oğlum Tevfik buraya kadar gelmişsin gel buraya da gel gel. Vuracağım Süleyman abi. Ee, ne vereyim sana? Ne alayım valla Süleyman abi ya şu sucuk iyi mi? İyi iyi şu ha. Şuradan peynirden veya şu peynirden ver ha. Biraz da Harika yoğurttan da. Harika. Ah. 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 Amca ne yapıyorsun ya? Şuradan iki beylik düzü uzatır mısın evladım? İki beylik düzü. Tamam amcacığım vereyim. Şuradan iki beylik düzü. Bu darphane üstü mü? Bu darpanın üstü kimindi? Ah. Buranın. Sağ olun. Ah, rica ederim abi. Sen de sağ ol. Ha birader ya. Kusura bakma rahatsız ettim. Burada böyle muhtarlık binası varmış. Nerede acaba? Ha eski muhtarlık binası. Şimdi ha. buradan dümdüz aşağı gidiyorsun. Bak şimdi bak bak bak. Ah! Vallahi düştü ya. Ha patlayan yer. Bir, onu oraya taşıdılar. Şu şöyle üçüncü sağdan. Ah! Yok olan yer. Ha o da yok oldu. Tamam, tamam. Sağ olun, teşekkürler.